Bugün ağır mı ağır bir konuğumuz var. Aslında cüsse <laughs> çok ağır değil ama Sinan Koç otopark nokta com'dan sağ olsun, kendisiyle zaten Sinan Koç'un kanalına çok özel e, açıklamalar yaptık.
Bir üç sene oldu. Aynen.
İşin magazin boyutu burada, e, kurumsal boyutu orada mı diyelim.
Süper.
E, Otomerkezi kanalında da aslında biraz eğlenelim istedik seninle beraber.
Süper abi.
E, bir üç sene önce bir video çekmiştik. E, tekrar Otomerkezi'ni ziyaret ettin.
Evet.
Nasıl buldun? E, neler değişmiş?
Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz sıfır otomobil almak artık gerçekten ateş pahası. Şu an B segmenti sıfır bir otomobil almaya kalksan biraz dolu aldığında yüz bin liraları buluyor. Yani üç sene içinde tabii hani bambaşka bir boyut almış işler.
Evet.
Orada hani e, yine tabii vizyon açısından aynıydı aslında ama fiziksel yapı açısından normal bir galeri gibi düşün.
Evet. Evet.
Burada şimdi bir fabrika gibi e, boyut almış.
Evet.
İşte sigortası ayrı, projesi ayrı, yeni projeler gelmiş.
Evet. Evet. Evet.
E, sektörü hiç boş bırakmamışsın yani.
Boş bırakma. Evet.
Nerede bir şey fırsat hemen Otomerkezi orada onu gördüm yani.
Evet. Evet.
Bu yeni yerde gerçekten çok güzel. Hatta girdiğimde şey falan böyle müzeler falan olur ya, yüksek çatılı işte e, uçak falan koyarsın böyle.
Evet. Evet.
Tam o çatı ona uygun yani. Bir şey koyacaksın böyle güzel.
Evet, doğru. Askılı, askılı.
Asılı araba falan koyacaksın.
<laughs> Evet. Yani tabii biz buraya ciddi emek verdik. iki bin, e, e, iki bin yirminin Temmuz ayında e, açılışını yaptık.
Baya baya
Yaklaşık bir buçuk seneyi de devirdik herhalde. E, bir hizmetimiz var. İki seneye yaklaşıyor. E, toplamda iki bin beş yüze yakın bu süre içerisinde otomobil sattık. iki bin beş yüz kişi buradan otomobil aldı. E, yaklaşık on bin ziyaretçi oldu bu e, iki seneye yakın süreçte.
ciddi.
Dolayısıyla konumuyla, e, işte müşteri hizmetiyle, e, yani samimi bir şekilde, samimiyetin dışına da çıkmadan insanlara doğru hizmeti vermeye çalışıyoruz. Ama ifade ettiğimiz gibi e, ikinci el otomobilde yüzde yüz diye veya hiçbir sektörde belki yoktur ama memnuniyet maalesef e, mutlaka e, otomobiller ikinci el olunca e, binde beş ekspertiz hatası oranı var.
Memnuniyeti yok abi.
Yani her yerde bir şey var. Bundan dolayı da tüketicilerden varsa bir kusurumuz. Ben böyle her videoda böyle e, söylüyorum çünkü e, önemli, çünkü bazı müşteriler bize ulaşamıyor.
Söylüyorsun.
Bazıları ulaşıyor ama hani bazıları da ulaşamıyor.
Tabii.
Bazen aşağı tarafta otuz şube var. yirmi altı tane şehirdeyiz. E, tüm insanların e, sonuç itibariyle sorumluluğu bizde.
Sorumluluğu da sende.
Çünkü bizim verdiğimiz bir söz var.
Ne kadar hizmet noktası büyürse, biliyorsun bu dönercilerde de böyledir. <laughs> Kalite yavaş yavaş ustabaşı işin başında olmayınca mutlaka bu yüzden hatalar olduğunu görüyoruz, tespit ediyoruz.
Düşer.
yüzde yüzünü çözmeye çalışıyoruz. Ee, yani şirketin Otomerkezi markasıyla satmış olduğu araba sayısı on beş bin. Nokta com diye bir adres var biliyorsun, orada girersen on tane şikayeti geçmiyor.
Evet.
Aslında müthiş bir şey yani.
Tabii.
Çünkü e, yani on,
Ama insanlar da ilk tabii şikayete bakıyor.
ilk on şikayete bakıyor, evet.
<laughs>
Dolayısıyla işimiz zor, bir hayli zor bir şey ama e, ben bu işte hep şeyi hayal etmiştim. Sıfırda e, eskiden tabii çocukken filan otopazarlarına gidiyorduk. İşte on iki on üç yaşlarında filan. Altunizade otopazarında işte su satalım. Ondan sonra tabii orada otomobiller çıkıyor. Eski işte senin Taunuslar <laughs> dönemlerinden beri yani e, gittiğimiz zaman tabii atmosfer farklı.
Aynen.
O zaman işte orada ortada kokoreççiler, köfteciler pis kok kokuyor, yerler çakıl. Sonra bir de oraya Altunizade Otopazarı'na çok yakın bir bayi vardır. Bilirsin Nissan Alp Gülen, Alp abiye de buradan selamlar bizi izlerse.
Evet, evet.
Onun e, Nissan bayisi vardır. Ben bir de gittim orada böyle bir tuvalete girdim, çay içtim filan. Ya dedim ki arkadaş sıfır araba ve bomboş.
Ne güzel ya.
<laughs> Serin klimalar filan. Ya dedim ki ikinci el araba alan adamın haline bak dedim aşağı tarafta. Sıfır araba alanın haline bak. Sonra bir de fiyatları karşılaştırdım kafamda. Ya dedim ki yani aslında fiyatlarda çok e, değişik bir şey yok.
Büyük fark da yok.
Yani e, şimdi orta segment otomobillerde özellikle e, ve o günlerden aslında bugünlerin hayalini e, kuruyorduk. Yani ikinci elde neden böyle düzgün e, betona atılmış, işte temiz, sıfır plaza e, özelliklerinin daha da üstüne belki hizmet kalitesinin taşındığı bir e, ikinci el otomobil kurgusu nasıl yapama, e, yapabiliriz diye.
Evet.
Tabii bu süre içerisinde de yıllar yıllardır biz hayaller e, kurduk. Dedik ki böyle bir tesis mümkün müdür? İstanbul'da da özellikle alanı bu niteliklerde alan bulmak zor olduğu gibi inşaat maliyetlerinin de son yılda geldiği noktaları biliyorsun.
Bulmak zor.
Aslında ikinci elin hak ettiğinin üzerine e, bir yatırım yapılması gerektiğinin farkındaydık. Onu da yaptık. O fedakarlığı da yaptık. Çünkü kullanıcılar bize güvendi. Yani Otomerkez'in iki bin on dörtteki kuruluşu, e, özellikle
Sorunsuz işleyince bütün işlemler ikinci arabasını da üçüncü arabasını da senden tercih ediyor.
e, sorunsuz işlemesi, e, aynen öyle. E, sağ olsunlar şahsımıza bir teveccühleri oldu. Yani ikinci el işinin e, şeyi olmaz. Yani e, ne derler, e, fenomeni olmaz ama hani sağ olsunlar bize sosyal medyadan da çok ilgi, alaka oldu.
Tabii.
Biz de bu işe hakikaten e, yani bir profesyonel e, olarak e, daha tüketiciye ne kadar doğru hizmet sağlarız, onun gayesi içerisinde olduk. Burası da aslında oranın bir meyvesi.
Sen otopazarı, sen otopazarı deyince aslında şu bölme falan ufak bir kafe bile olabilir burada.
Evet.
Gelenler işte çay, çorba bir şey.
Evet. Aslında, aslında o niteliği gö- görüyor.
Pandemi de biraz bitti gibi artık.
Evet, evet. İnşallah oralarda da farklı şey çalışmalarımız olacak. Zaten güzel bir kış bahçemiz yaklaşık üç yüz dört yüz metreye yaklaşık müşterilerin e, dinlenebileceği bölümler var.
Evet.
İdari bölümlerimiz de var tabii. Özellikle buradan otuz bayinin de yönetimi yapılıyor. İnşallah iyi olur e, diyoruz. Yani bir kullanıcı olarak bizim hedefimiz.
Vallahi bence iyi olmuş bile. Bundan sonra artık y- yürüyeceksin yani.
Evet.
Ga- gayet güzel.
Evet. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Yani çok böyle gerçekten kurumsal bir havaya bürünmüş şey.
Peki o zaman otopark nokta com Sinan'a soralım.
Tamam.
İlk aldığı o ikinci el otomobilin hikayesini anlatsın bize.
İlk aldığım ikinci el otomobil. Vallahi şöyle oldu aslında. Ee, bizim ilk aldığımız ikinci el otomobil. Şimdi bir dakika, ben kendi ab- babamlarda otu- babamlarla kalırken biz Alfa'yı aldık. Ee, bor eve eve aldığımız ilk ikinci el otomobil.
Eve aldığın ilk otomobil.
Çünkü
Nasıl bir şey yaşadın? O sene kaçtı? Arabayı hatırlıyor musun?
ee, şimdi şöyle şimdi şöyle benim hatırladığım, biz önce bir tane sıfır e, Opel Astra G sıfır Opel Vectra A almıştık.
Mesela
Sonra Astra G aldık. Sonra ikinci el Alfa yüz elli altı aldık.
evet.
Çok temizdi, böyle altmış binde falandı. Sonra ben onunla kaza yaptım. Pert oldu.
Evet. Oo.
Ufak bir çevirdim onu. Sonra kaskodan parasını aldık. Ben tabii hemen girdim Alfalara bakıyorum.
O dönemde kimse kasko yaptırmaz yani. Yine çok, evet.
Kasko vardı vardı, yaptırmıştık. Ben gene yüz elli altılara bakıyorum ya, arabayı çok seviyorum.
Tabii.
Bulduk bir tane. Şu anki yüz elli altımız siyah, içi bordo deri. Şimdi tabii kazadan dolayı diyemiyorum da bir şey. Hani daha çünkü suçluyum falan filan, hani bana abim diyor sen daha araba binmeyeceksin, bitti senin araba hayatın falan.
Evet.
Bir yandan da abi bak bu araba çok temiz. Şuna bir bakalım falan filan. Ee, ikinci el böyle ama otuz bin kilometre, yirmi iki bindeydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. E, uzak yol kaptanından aldık. Çok temizdi araba zaten.
Sıfıra yakın tercih.
Sıfır ayarında oldu yani. Bizim evde şey yani babam araba aldı mı on sene kullanılır. Bizde öyle sirkülasyon olmaz.
Çok sık değiştirme.
Yani genelde boş paket alır babam.
Evet.
Jantımı hatta Astra G alırken kızmıştım. Ya böyle bir dolusunu alsaydık, jantı olsaydı. Hep boş paket alır. Ee, hani ya janta şey mi vereceğim, para mı vereceğim kafası.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra e, Alfa olunca tabii biz acayip mutlu olmuştuk. İstiyordum çünkü yüz elli altıyı.
Ee, o şekilde bir ikinci el serüvenimiz oldu. Sonra evlenince Clio geldi bize. Eşimin arabasıydı o zaten. Sonra da sıfır araba aldım.
Evet. Alfa, di- Alfa deyince e, çok yakıyordu onlar ya.
Çok
Yani
ya hep öyle bir algı var aslında da.
evet. Ama o algı ben şöyle yaşadım. Bir arkadaşımın alfasını ödünç aldım o zamanlar. Tabii öğrenci filan on lira filan koyuyoruz o zaman.
Tabii.
on lira koyalım hani şuraya gidelim filan. üç kere bir sınava giderken bir eve gider. Ya üç kere yolda kaldım yani.
<laughs> Benzine.
Mini, sonra minibüste gidiyorum işte şey taşıyorum böyle kimse bak.
He, yolda kaldım. Aa, bu Alfa macerası senin kötüymüş.
Ya Alfa'yı o, o, o gün bugündür yani siyah olduğunu hatırlıyorum.
Neydi hatırlıyor musun?
Unuttum şimdi e, modelini de. Yani o gün bugündür e, sedan Alfa'ydı. Ne olduğunu unuttum.
Sedan.
Yani muhtemelen iki bin, iki bin üç, iki bin dört bir arabaydı.
yüz elli altı, yüz elli beş. yüz elli altıdır o zaman.
Deri koltuk, moltuk, dolu molu bir arabaydı. O direksiyon ha- hakimiyeti filan ondan sonra ya otomobilin o o dönemki o şeylere şimdi o zaman iki bin iki iki bin üçte biliyorsun Şahin de iyi bir arabaydı.
Tabii.
Yani Doğan da iyi bir araba.
Alfa uzay o zaman.
O, o zaman uzay tabii e, o gün bugündür mesela algı öyle bir şey ki işte ben de Alfa sanki böyle çok yakan işte ondan sonra hani bana göre olmayan bir araba filan şeyindedir.
Çok yakın.
Tabii sonra fiziksel özelliklere göre artık araba bakıyorsun. Boy uzun olunca şimdi biz S U V'den aşağı ve S U V bile kurtarmıyor ya.
Tabii.
Bu dar işte direkt C olması lazım.
Direkt C.
Ee, öyle anılarımız var. Ee, peki e, son olarak şöyle bir soru soralım sana. Ee, kendin otomobil üreticisi olsan bu otomobilin e, yani o otomobili bize yaratır mısın?
Tamam.
Yani yakıt tipi nasıl olur, vites tipi nasıl olur, e, gövde tipi nasıl olur, rengi ne olur?
Nasıl?
Kendi otomobilini yaratma özelliğin olsaydı nasıl bir şey?
Ne olsa nasıl? Vallahi çok zor soru. Çünkü şimdi aile babası olarak ayrı bir cevap veririm. Kişisel araç olarak ayrı cevap veririm.
Evet. Kişisel soralım. Ha- Hanım izlerse problem çıkar çünkü.
Kişisel olarak evet, <laughs> kişisel olarak spor bir araba tabii tercih ederim.
Evet,
Ee, yeşil tonlarını ben çok seviyorum.
evet.
Yeşil tonlarında bir otomobil olur. Performanslı olur. Ben düz vites çok seviyorum ama artık şanzımanlar o kadar iyi ki, e, o kadar hızlı ki hani o düz vites bir yerden sonra hamallık gelmeye başladı.
Tabii. Doğru.
Hani hızlı çalışan bir e, otomatik şanzımanı olsun isterim.
Şanzıman.
E, mümkünse yüksek devirli atmosferik bir motoru olsun isterim.
Evet.
Aslında bu söylediklerim biraz şeye çıkıyor. Porsche G T üç R S'e çıkıyor.
Aynen.
E, çünkü o da yeşili var. İşte e, atmosferik motoru var dört litre.
Evet, evet. Tabii.
E, manueli de var. E, P D K şanzımanlısı da.
P D K'da.
Hani o otomobil gerçekten çok sevdiğim bir otomobil ama dediğim gibi segment segment. Hani S U V'de de bir araba yaratabilirsin.
Ha, hayallerinin gö gövdeye bulmuş hali Porsche.
Bulmuş hali o diyebiliriz. G T üç R S diyebiliriz.
Evet. G T üç. Peki o zaman e, G T üç R S alana kadar çalışmaya devam diyoruz.
Devam abi. Devam.
E, Arkadaşlar bu videomuz da burada sonlanıyor. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.